Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeniliklerle sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve karizmatik oyuncu Alp Navruz yepyeni bir paylaşım etti. Başarılı oyuncu ödül, ödül töreninden arkadaşlarıyla pasta kesmişler. Ben de bu görüntüleri kanalımda sizler için video halinde yayınlıyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Güzel oyuncu, başarılı ve karizmatik oyuncunun en son yeniliklerini anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup zil butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen. Zahmetimize değer yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.